Selamünaleyküm sevgili öğrenciler, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Birinci dönem ikinci yazılı soru örnekleriyle sizlerin karşısındayım. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz, Kur'an-ı Kerim'de kendilerinden bahsedilmesine rağmen peygamber olup olmadığı hakkında farklı görüşler olan 3 isim yazınız. Evet, Kur'an-ı Kerim'de 3 isim geçer. Bunların peygamber olup olmadığı kesin değildir. Kimdir bunlar? Evet, Hazreti Üzeyir. Evet, Hazreti Lokman. Evet, Hazreti Zülkarneyn. Evet, Zülkarneyn. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki tabloda yer alan namaz çeşitlerinin farz, vacip ya da nafile olma durumlarına göre tablodaki kutucuklara tik işareti koyarak tabloyu doldurunuz. Cuma namazının hükmü nedir sevgili öğrenciler? Cuma namazı farzdır. Bayram namazı vaciptir. Teravih namazı nafiledir, yani sünnettir. Teheccüd namazı nafiledir, yani sünnettir. Cenaze namazı farz-ı kifayedir, yani farzdır sevgili öğrenciler. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Ankebut suresinin 45. ayetinde Ey Muhammed, kitaptan sana vahyolunanı oku, namazı da dosdoğru kıl. Çünkü namaz insanı hayasızlıktan, kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak olan namaz elbette en büyük ibadettir. Allah yaptıklarınızı biliyor denilmektedir. Bu ayete göre namaz insanı ne tür davranışlara yönlendirir? Evet. Bu ayette namaz insanı evet, sorumluluk sahibi yapar. Çünkü Allah'a karşı sorumluluğunu insan ne yapar? Yerine getirir. Kötülüklerden, çirkin işlerden uzak tutar. Kişiyi güzel ahlaklı hale getirir. Evet. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki namaz çeşitlerine birer örnek yazınız. Evet, buraya ne yazabiliriz? Farz namazlar, cuma namazı yazabiliriz. Evet. Vacip namazlar, bayram namazı yazabiliriz. Evet. Nafile namazlara ne yazabiliriz? Teheccüd namazı. Evet, teravih namazı ne yapabiliriz? Yazabiliriz sevgili öğrenciler. Evet, 5. sorumuzda tabloda yer alan noktalı yerlere namazların rekat sayılarını yazınız. Evet, sabah namazı ilk iki sünnet, 2 farz, toplam 4. Öğle namazı 4 sünnet, 4 farz, 2 son sünnet, toplam 10. İkindi namazı ilk 4 sünnet, 4 farz, evet, toplam 8. Akşam namazı evet 3 farz, 2 son sünnet, toplam 5. Yatsı namazı 4 sünnet, 4 farz, 2 son sünnet, bir de 3 vitir kılarız. Toplam 13 olur sevgili öğrenciler. Altıncı sorumuz, aşağıda verilen namazın içindeki farzların açıklamalarını kısaca yazınız. Evet, iftitah tekbiri namaza Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek başlamaktır. Evet. Kıyam namazda ayakta durmaktır. Evet. Kıraat Kur'an'dan bölümler okumaktır. Evet. Rükû eğilmektir. Namazda eğilmektir. Evet. Secde alnı ve burnu yere koymaktır. Evet. Kaday ahire tahiyyat duası okuyacak kadar oturmaktır. Evet. 7. sorumuz Fil Suresi hakkında bilgi veriniz. Fil Suresi Ebrehe'nin Kabe'yi fillerle yıkmaya teşebbüs etmesi üzerine Allah'ın ebabil kuşlarıyla onların üzerlerine pişmiş çamurdan taşlar atması sonucu onları helak etmesinden bahseder. Son sorumuz sevgili öğrenciler. Teyemmüm abdesti hangi durumlarda alınır ve farzı kaçtır? Evet. Suyun bulunmadığı ya da bulunsa dahi kullanılacak durumda olmadığımız zamanlarda alınır. Farzı kaçtır? Farzı 2'dir. Evet, farzı 2'dir. Önce niyet edilir. Daha sonra elleri toprağa vurup önce yüze sonra kollara meshedecek şekilde sürülür ve böylece teyemmüm abdesti ne olmuş olur sevgili öğrenciler? Alınmış olur. Bütün sorularımızı cevaplandırmış olduk. Hepinize kolaylıklar dilerim.